Koyunda Phuket'in hemen kuzeyinde önemli bir rehabilitasyon projesi yer alıyor. Bu proje soyu tükenmekte olan Asya maymunlarını kapsıyor. Tayland'ın Asya maymunlarının geleceği belirsiz. Bir tanesi yetişene kadar 8 tanesi ölüyor. Bu oyuncu yaratık Phang Nga koyundaki Müslüman kesimde onun gibi önceden kısıtlanmış ve doğal yaşama alıştırılmaya çalışılan maymunların yaşadığı adanın yakınında barınıyor. Patrick Cullen, Phang Nga koyundaki ıssız adalarda yaşayan bu maymunlarla ilgilenen bir grup gönüllünün başında bulunuyor. Bu hayvanların avlanmasını ya da kötüye kullanılmasını engellemeye çabalıyor. Projeye göre evcilleşmiş maymunlar küçük adalara ikişerli gruplar halinde bırakılıyor. Asya maymunları şarkı söyleyen maymunlar olarak da bilinirler. Kendilerine has sesleriyle birbirlerine serenat yaparlar. Maymunlar insanlarla çok zaman geçirdikleri için fazla cana yakınlar. Bu yüzden gönüllü Sasha Gilmore onları bu konuda eğitmeye çalışıyor.
Öncelikle zeminde durmaması gerektiğini bilmesi sağlanıyor. Bu onun yararına.
A lot of fishermen use this area of the island.
Birçok balıkçı adanın bu kısmını kullanıyor.
If he was to come on the ground, if someone wanted to take him, it's a very easy target.
Eğer biri onu almak isterse zeminde durduğu için çok kolay bir hedef olacaktır.
Also, in the wild, a lot of their predators would be on the ground.
Ayrıca doğal hayatta birçok yırtıcı hayvan da zeminde yaşıyor.
So we want to practice feeding trees and not on the ground.
Bu yüzden zemin yerine ağaçta olmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Sasha birkaç ay boyunca bu çifti gözlemleyip onların vahşi hayata uyum sağladıklarından emin olmaya çalışacak.
They know how to forage here, they know how to swim.
Burada avlanmayı ve ağaçlarda hareket etmeyi öğreniyorlar. Çoğu hayatları boyunca küçük kafeslerde yaşamış.
Most of them have been in small, small cages up to all their life, so they have to learn to use their muscles again.
Bu yüzden kaslarını kullanmayı tekrar öğrenmeliler.
6 ay içinde bu çift Phuket ormanına geri gönderilecek ve yıllar önce insanların engellediği vahşi yaşamlarına tekrar kavuşan ilk Asya maymunları olacak. Phang Nga koyundan doğruca Phuket'e yol alıyoruz. Bizim güneyin incisi dediğimiz adayı keşfetmeye yani.
Phuket halkının başlıca geçim kaynakları turizm ve balıkçılık. Adanın kesimlerinde ise kauçuk üretiliyor. Eski bir yöntem olan kauçuğun yakılarak koyulaştırılması burada hala kullanılıyor. Sağlam ama esnek olan madde daha sonra dışarıda kurutuluyor ve kondoma dönüştürülüyor. Bu ada olağanüstü bir genç adama da ev sahipliği yapıyor. Kunsar'ın yılanlarla alışılmadık bir yakınlığı var ve bu 4 yaşındaki pitonla yakınlaşma çabasında.
You're not frightened of snakes at all, are you?
Yılanlardan hiç korkmuyorsun değil mi?
You've been bitten by a snake.
Çünkü bir kere ısırılmışsın.
Can we see that? Can we see This was from a cobra.
Yaranı görebilir miyiz? Bu iz bir kobraya ait ve kasının bir bölümünü kesip o bölgeye deri eklemek zorunda kalmışlar. Evet, bu taraftan bu tarafa.
Amazing.
Neredeyse ölüyor musun?
And you almost died.
Ama ölmedim. Olanlara rağmen Kunsan hala her gün yılanlarla oynamaya devam ediyor. Hatta onu ısıran ve neredeyse öldürecek olan kobraya sataşmayı da çok seviyor. Ne kadar yakınlaşırsa yakınlaşsın bir korku belirtisi göstermiyor. Sanki yılana bir daha saldırması için meydan okuyor. Onun devam eden sataşmalarına karşı kobra, Kunsan tarafından büyülenmişçesine geri çekiliyor. Sonunda en cesur ya da en delice hareketini yapıyor. Kobrayı öpmeyi deneyecek. Bu yüksek yoğunlaşma gerektiren bir hareket. Kobranın saldırması ihtimaline karşı da güçlü reflekslere de ihtiyacı var. Kunsan bu sefer tişörtünde bir zehir lekesiyle paçayı kurtardı. Ama bu kadar hızlı hareket edemeyeceği bir durumda kalması da an meselesi. Phuket'in doğusunda Kasuk'un sivri kireç taşı kayaları arasında Tayland'ın birçok geniş ulusal parklarından biri bulunuyor. Yağmur ormanları neredeyse aşılmaz ve içindeki birçok zarif canlıyı barındırıyor. Kanat genişliği ortalama bir insandan daha uzun olan muhteşem guguk kuşu da bunlardan biri.
Gölgeler içinde kedilerin en büyüğü olan kaplan avcılardan korunuyor. Asya'nın birçok bölgesinde avlanma yüzünden soyları tükenme tehlikesi altında. Gecenin çökmesi Kasuk'un diğer büyüleyici sakinlerini ortaya çıkarıyor. Balıkçı kedi, çayları ve göletleri tarayarak küçük balıklarla kendine bir ziyafet çekiyor. Ve düzinelerce küçük pençeli susamuru da yengeç ve balık yiyerek gelişiyor. Bu bölgenin bir diğer sakini ise domuz kuyruklu maymun. Bu maymun türü çevredeki kırsal alanda yaşayan Taylandlı çiftçilere yardım etmesi için eğitiliyor. Bu yardımsever dostumuz Makai. Kendisi bu sene Güney Tayland'ın ilk maymun eğitim merkezinden mezun olan 50 domuz kuyruklu maymundan biri. Makai dik dururken iyi rol kesiyor. Bu Klongsi Maymun Okulu'nda aldığı 6 aylık eğitimin bir sonucu. Bu gerçekten ciddi bir iş. Okulun kurucuları maymunların sahibi olan yerli çiftçilerden ücret alıyor. Varılmak istenilen sonuç onların Hindistan cevizi toplamaları. Birinci derse bir Hindistan cevizini tahta bir kasada kırmadan yuvarlamaları. Bu tekniğe ağaçlardan Hindistan cevizi koparabilmek için ihtiyaç duyuyorlar. Sonra ağaç üzerinde denemelerine başlıyorlar. Saatlerce ve aylarca süren bu çalışmadan sonra maymunlar hayat sınavına atılıyorlar. Dostumuz Makai bu konuda iyice ustalaşmış. Sonra sıra ürün toplamaya geliyor. Bu sınavlar maymunların Hindistan cevizi soymayı öğrenmeleriyle son buluyor.
Mezunlar kısa sürede yakın çiftliklerde normalde küçük çocuklara verilen ufak işleri yapmaya başlıyorlar. Eastern ve Oriental taşımacılığa dönüyor ve Tayland Yarımadası'nın daha kuzeyine doğru yola çıkıyoruz. Manzara çok değişken. Tren bir muson sağanağının içinden kükreyerek geçiyor. Bir kitaba ve filme konu olmuş dünyanın en ünlü tren yolu üzerinde ilerliyoruz. Trenimiz bizi kötü bir üne sahip olan ölüm rayına götürüyor. Bu adın verilmesinin nedeni İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonlar için burayı tamir eden binlerce anlaşmalı mahkumun ölmesi. Şimdi hala trenler aynı kesme ve köprüleri kullanıyor. Bunlardan en ünlüsü Kwai Nehri üzerindeki köprü. Yerel okulun öğrencileri filme konu olan köprünün üzerinden geçerken trenimizi kovalayarak eğleniyorlar. Köprü özel günlerde tüm görkemini sergilemesi için aydınlatılıyor. Ziyaretimiz sırasında kutlanan özel gün, kralın tahta oturduğu günün temsili olan Altın Şenliği. Başkent Bangkok'a giderken 50'den fazla kayığın şehrin kalbine doğru yol aldığını görüyoruz. Yıllık festivaller içinde en önemlilerinden biri olan bu gün büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Yüzyıllar önce başlayan bir gelenek canlandırılıyor. 2000 kürekçinin katıldığı bu kutlamada yalnızca bugün için dikkatle restore edilmiş pürüzsüz tahtadan kayık filoları yer alıyor. Bazı kayıklar 200 yıl önce Kral Rama'nın zamanında kullanılanlarla aynı. Hepsi üzerlerine mistik yaratıkların işlendiği pruvalarla dikkatle süslenmiş ve güzelleştirilmiş.
Filoya bir ek olarak yalnızca Tayland Kral ve Kraliçesini taşıyan yeni yapılmış Narai Song Suban katılmış. Bu tören geleneklere sıkı sıkıya bağlı. Kayıkçılar hala eski savaşçıların giysilerini giyiyor ve küreklerini kusursuz bir ritimle suya sokuyor. Bu muhteşem kutlama Tayland halkı üzerinde monarşinin kalıcı etkisini gösteriyor.
Önemli hatırlatma, az sonra yayınlayacağımız tele alışveriş reklamında tanıtılan ürünlerle yayın kuruluşumuzun reklam yayınlama ilişkisi dışında bir ilgisi bulunmamaktadır.
Ve tenekenin içerisinden sanki yemyeşil zeytin akıyor kıymetli izleyicilerimiz. Çok da güzel bir kokusu var ve şöyle arkadaşlarımız sizlere yakın çekim detayda gösterecekler. Şimdi Ayvalık markasıyla bakın çok önemli. Öyle merdiven altı şurada burada falan üretilen bir yağ göndermiyoruz sizlere. Tenekenin üzerinde üretim tarihi, son kullanma tarihi, parti numarasına varana kadar, üretici firmaya varana kadar her şeyi mevcut. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Sıradan bir yağ almıyorsunuz. Dünyanın en kaliteli yağlarının üretildiği Ayvalık'tan Ayvalık markasını gönderiyoruz sizlere. 5 litre yağ alacaksınız. Tenekenin üzerinde son kullanma tarihi, üretim tarihi, seri numarası, üretici firmaya varana kadar her şey yazıyor. Şimdi bakın şurada tabağın içerisine döktük. Stüdyonun içerisini mis gibi bir zeytin kokusu aldı götürdü kıymetli izleyicilerimiz. Şimdi az önce de söyledim. Salatalarınızda mutlaka zeytinyağı kullanın. Bir tabağın içerisine pul biber, kekik doldurun. Ekmeğinizi banıp afiyetle yiyin. Peynirinizin, zeytininizin üzerine kahvaltılarınızda mutlaka dökün. Bütün yemeklerinizde hiç ayırt etmeden, ayrım yapmadan, kızartmalarda ve diğer yemeklerinizde, salatalarda, balıklarda, her şeyde gönül rahatlığı içerisinde kullanabilirsiniz. Niçin söylüyorum bunu? Çünkü zeytinyağı bir sağlık kapısı. Zeytinyağı bir şifa kapısı. Rabbimin bizlere bahsetmiş olduğu bir nimet. Bu nimetten de faydalanmamız lazım. Ne yapacaksınız? Ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarından bizlere bir çağrı bırakıyorsunuz. Arkadaşlarımız sizleri 10 dakika 15 dakika içerisinde arayacaklar. Adınızı, soyadınızı, adres bilgilerinizi alacaklar Ve yağınızı sizlere göndereceğiz. Evin kapısına yağınız gelecek, ödemesini o şekilde yapacaksınız. Sağlıklı beslenmek için, şifalı bir şekilde beslenmek için, sağlıklı uzun bir ömür için bunu ben söylemiyorum. Bütün hekimler söylüyor, doktorlar söylüyor, diyetisyenler ve gıda uzmanları söylüyor, beslenme uzmanları söylüyor. Ne diyorlar? Katı yağlardan, sanayi tipi üretilen yağlardan uzak durun. Mümkün olduğunca çok, bol bol zeytinyağı tüketin. Ama hangi zeytinyağı? Doğal olanı, hakiki olanını. İşte biz sizlere dünyanın en kaliteli yağlarının üretildiği Ayvalık'tan, sıradan bir yerden göndermiyoruz. Bakın, Ayvalık markasıyla en kaliteli yağı alacaksınız. Zeytinyağının zirve noktası kıymetli izleyicilerimiz. Bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Tenekenin üzerinde de yazıyor zaten. Bakın, sızma taş baskı. Taş baskı, sızma, erken hasat, soğuk sıkım zeytinyağı alacaksınız. Şimdi bundan 500 yıl önce, 1000 yıl önce zeytinyağını nasıl üretiyorlardı? İşte efendim böyle büyük taş, değirmen taşları olur ya, o taşlarla taşla eziyorlar, taşla basıyorlar ve damla damla sızarak böyle o en kaliteli yağın ilk hasadıdır o, en kalitelisidir. İşte o yöntemle üretilen erken hasat, en taze zeytinlerden elde edilen yağı alacaksınız. Kaç litre gönderiyoruz? 5 litrelik tenekede geliyor kıymetli izleyicilerimiz. Bakın evinizin kapısına kadar getireceğiz, teslim edeceğiz. Bakın Ramazan ayı yaklaşmakta. Ramazan ayında iftar sofralarınızda, sahurlarda mutlaka ve mutlaka zeytinyağını bol bol tüketmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Özellikle yemeklerinizde, kızartmalarınızda iftara hazırlığınızı yaparken işte size 5 litre zeytinyağı gönül rahatlığı içerisinde afiyetle tüketin. Ve yine biliyorsunuz bazı yağları tükettiğiniz zaman gün içerisinde, özellikle Ramazan ayında bu çok büyük rahatsızlık veriyor. Mide yanması ve benzeri midede bir takım rahatsızlıklara yol açabiliyor. Ama gerçek hakiki doğal zeytinyağını alıp da yediğin zaman gönül rahatlığı içerisinde Rabbimin izniyle bu tür rahatsızlıkları da yaşamayacaksınız. O yüzden diyorum, bakın fiyatımız da çok uygun. Ekranda şu anda özel bir fiyat görüyorsunuz. Şu ana özel tanıtım ve lansman kampanyasına özel bir fiyattır bu. Kapınıza kadar da getirip teslim edeceğiz. Ha diyeceksiniz ki ya kardeşim bu fiyata 5 litre gerçek hakiki taş baskı sızma zeytinyağını nasıl gönderiyorsunuz? Yine söyledik. Fabrikadan sizlere gönderiyoruz kıymetli izleyicilerimiz. Bakın aracı yok, toptancı yok, komisyoncu yok. Direkt üretici
Hepinize merhabalar. Eylül ayı enflasyon verisinin yukarıda gelmiş olması aslında bütün dengeleri ekonomik anlamda bozmuş gibi görünüyor. Bu hafta piyasalarda bunu yaşadık diyebiliriz. Şimdi genel olarak baktığımızda enflasyonun yüksek gelmesi dezenflasyon eğiliminde daha fazla yavaşlama olduğunu bize gösteriyor. Bu nedenle yıl sonu enflasyon tahmini işte %29-30'lardan 31,5-32'lere doğru yükseldi. Piyasanın beklentisi yükseldi. Baktığımızda gıda arzının 2026'da normale döneceği varsayımı yapılıyor piyasadaki projeksiyonlarda. Ama tabii geçen sene de gıda tarafında çok olumlu beklentiler vardı. Hem don hem kuraklık vesaire gıda enflasyonunu oldukça yükseltti ve hedeflerin de şaşmasına neden olan etkenlerden bir tanesi oldu. Sadece tek başına bunu söylemek doğru olmaz. Peki Merkez Bankası 23 Ekim günü ne yapar? 23 Ekim toplantısında. Şimdi oradaki beklentiler 250-300 puandı ama 100-150 puana kadar inmiş gibi görünüyor. İşte piyasayı bozan etkenlerden bir tanesi de bu. Faiz indirim sürecinin yavaşlıyor olması özellikle sanayi şirketleri üzerinde baskıyı hala devam ettiriyor. Şimdi genel olarak bakıldığında bundan sonraki süreçte Merkez Bankası ne yapar? Bu Ekim toplantısında 150 puan yıllık bir indirim yaparsa şayet, sonrasında zaten Kasım'da toplantı yok. Bir de Aralık ayında bir toplantı var ki 2 ayı görecek orada. 2 ayın enflasyonunu görecek ve Aralık ayında da bir 150 puanlık faiz indirimi yaptığını düşünürseniz 40,5 olan faizlerin 37,5 seviyelerine indiğini görürüz yıl sonunda. Zaten enflasyon tahmini de az önce söylediğim gibi 31,5-32'lere doğru yükselmişti. Dolayısıyla o makas korunmaya devam edecek. Faizle enflasyon arasındaki makas korunmuş olacak. Şimdi borsa tarafına gelecek olursak bu hafta yine çok iyi bir piyasa yoktu. Geçen hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika gezisi sonrası olumlu hava somut bir gelişme olmaması nedeniyle tersine döndü yorumunu yapmıştım. Şimdi bu olumsuzluk devam ediyor. Hatta hafta içinde özellikle Türk Hava Yolları'nın Boeing'den uçak alımı yerine işte Boeing talebimizi biz Airbus'a kaydırabiliriz şeklinde gelen açıklamalar acaba Halkbank'la ilgili çok olumlu bir gelişme yoktu da o nedenle mi böyle bir Türk Hava Yolları'nda da yön değişimi oldu şeklinde yorumlandı. Piyasa şunu diyor, demek ki bizim lehimize çok somut kesinleşmiş bir durum yok, anlaşma yok, çok piyasayı etkileyecek somut bir gelişme yok. Bu beklentiyle önce 11.000'in altına, sonra 10.850'lerin altına doğru endeksin kaydığını gördük. İşte 10.600'lere doğru yaklaşıyor ki haftayı da 10.720 seviyesinde kapattı. 10.600 çok önemli değil artık. Yani göstergelerde önemli bir destek olarak onu Ondan bahsediyorduk ama şimdi o bazı indikatörler piyasa geri geldikçe değişiyor tabii ki. İndikatörlere göre 10.450-10.500 seviyesine doğru o destek noktamız bizim indi. Şimdi önümüzdeki hafta orayı gözleyeceğiz. 10.450-10.500 seviyesinin üzerinde tutunuyor mu? Tutunursa şayet 10.800-11.000 aralığına doğru gidebilecek mi? Oralarda oyalanıp işlem hacmiyle birlikte 11.000 seviyesini geçebilecek mi? Buna bakacağız. Ekim'de gündem de yoğun. Yani haber akışının fazla olduğu bir ay yine. Çünkü 17 Ekim günü S&P'nin Türkiye ile ilgili not değerlendirmesi var. Şimdi enflasyon yüksek gelmese belki orada umutlu olabilirdik ama enflasyon yüksek geldiği için ve dezenflasyon süreci sekteye uğradığı için S&P de orada bir bekle gör tavrına girebilir. 17 Ekim'de o var. 20 Ekim'de İmamoğlu'nun diploma davası var. 23 Ekim'de başta da söyledim Merkez Bankası'nın faiz kararı var. 24 Ekim'de CHP'nin kurultay davası var. Hemen bir gün sonra. Sonra biz tatilken 29 Ekim günü de Fed'in faiz kararı var. Bunlar piyasayı etkileyecek önemli gelişmeler. Tabii borsa açısından bir de bilanço dönemi de yaklaşıyor. Üçüncü çeyrek bilanço dönemi sona erdi. Bunlar da 20 Ekim itibariyle bilanço döneminde ilk bilançolar gelmeye başlayacak 20 Ekim'de. Ve 20 Ekim'de Türkiye Sigorta'nın geliyor. 23 Ekim'de Akbank'ın geliyor. Orada bilanço tarihlerine de kısaca bakacak olursak şirketlerde konsolide olmayanlarda son gönderim tarihi 30 Ekim. Şirketlerin konsolide bilançolarında ve bankaların konsolide olmayanlarında 10 Kasım. Bankaların konsolide bilançolarında da son gönderim tarihi 19 Kasım olacak. Ekranda şu anda bilanço gönderim tarihini açıklayan, ilan eden şirketleri görüyorsunuz. Forinvest'in internet sitesinden aldım bunu. Burada Türkiye Sigorta ile başlıyor, Akbank'la. Önemli birçok şirket aslında tarihini ilan etti. Bu tarihler öncesinde beklentilere bağlı olarak bu hisselerde hareketler olabilir. Yurt dışına bakarsak eğer orada da sıkıntı devam ediyor. Şimdi enflasyonla mücadele ederken büyüme tarafı yurt dışı tarafında da sekteye uğruyor. Bu nedenle ticaret, işte ticari aktivite yavaşlıyor. Bunun için önemli bir gösterge navlun maliyetleri. Navlun maliyetlerini takip ederek aslında ekonomik aktiviteyi, küresel ekonomideki aktiviteyi, ticari aktiviteyi görebilirsiniz. Navlun fiyatları yılbaşından bu yana yaklaşık %50 oranında düştü. Şimdi düşmesi iyi mi kötü mü? Navlunun düşmüş olması ticari aktivitenin yavaşladığını gösterir. Eylül ayında navlun bedeli bakın 1650 dolar seviyelerine kadar geriledi. Pandemi döneminde her yer kapalı, ülkeler arasında ticaret yapılmıyor. O dönem bile 1800 dolarlara kadar düşmüştü. Şu anda 1650 dolarlara düştü. Yani buradaki pandemi döneminden daha kötü bir durumda olduğunu söyleyebiliriz bu rakamlardan. Fiyatlardaki düşüş taşımacı